İsmim Serkan Korkmaz, İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Eğitim Şube Müdürlüğü'nde eğitim personeli olarak çalışıyorum. Ee, bu alandaki yaptığımız çalışmalardan bahsedecek olursak, e, bugün e, çok amaçlı yangın eğitim istasyonunun e, yapmış olunan e, eğitim faaliyetleriyle ilgili ve teknik anlamdaki bilgilerini e, aktaracağım sizlere. Bu yapmış olduğumuz eğitim, e, çok amaçlı eğitim istasyonu e, alanında e, Ege bölgesinde, Türkiye'de örnek tesis olarak geçiliyor. Dünyada sayılı tesisler arasındadır. Bunun e, biraz daha açıklayacak olursak da şu an bizim e, kapalı alan yangınlarında itfaiyecilerin eğitimlerinin gerçekleştirildiği ve eğitim esnasında yapılması gereken gerçek yangınlardaki e, kullanacakları teknik anlamdaki bilgilerini aktardığımız ve bu noktada da itfaiyecileri eğittiğimiz alan üzerindeki örnek tesisimizi iki bin on sekiz yılında aktif olarak kullanıma açmış bulunuyoruz. Bu bina içerisinde araç yangınları, koltuk yangınları, raf yangınları ile birlikte Mutfaklarda meydana gelen yangın parlaması ve patlaması gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda yatak odalarında da yangınları simüle ettiğimiz ve flashover dediğimiz itfaiyecilerin hiç karşılaşmak istemediği ve oldukça da büyük tehlikeli ve riskler barındıran yangın tiplerini simüle ediyoruz. Ve bu alanlardaki itfaiyecilerin karşılaştıklarını hangi teknikleri kullanarak nasıl söndürme biçimlerini gerçekleştirdikleri alandaki eğitimlerini sunuyoruz bu alanda. Bu anlamda binadan bahsedecek olursak bu binada kullandığımız L P G olarak adlandırılan likit propan petrol gazının kullanımı da gerçekleştiriliyor. Yangınları bu gazın yakılması suretiyle elde ediyoruz. Bu güvenlik anlamında da üç güvenlik seviyesi var. Bunu basınç sensörleriyle kontrol ederek bina içerisindeki güvenlik alanlarındaki bu emniyetli ve güvenli bir şekilde yakıtın yapılmasını sağlıyoruz. Gaz sensörlerinin, e, herhangi bir durumda gaz seviyelerinde yükseklik algıladığı anda herhangi bir, e, insan müdahalesine gerek kalmaksızın otomasyon anlamında hemen devreye girerek gerekli güvenlik havalandırmalarını açıyor ve güvenlik alanı açtıktan sonra da emniyetli hale gelene kadar tekrardan içeride yakıt yakma işlemini gerçekleştirilmiyor. Güvenli hale geldikten sonra da bir operatörle birlikte aynı zamanda bir eğitmen aynı anda bu yangınlar esnasında eğitimcilerin yapılması gereken işlemleri gerçekleştiriliyor ve itfaiyecilerin en iyi bir şekilde eğitilmesini sağlıyor. Bu kapsamda biz burada kamu kurum ve kuruluşları ile birlikte diğer endüstriyel tesis alanlarındaki itfaiye personelinin de eğitim almalarını düzenliyoruz. Bu noktada da bizim, e, yıl içerisindeki eğitim programlarında talep etmeleri halinde de bu noktadan bizden eğitim alanındaki faydalanmalarını sağlayabiliyoruz. Kapalı alan yangınlara müdahale ettiğimiz, e, el kumanda cihazımız şu an elimizde bulunuyor. Bu el kumanda cihazı üzerinden ilk başta ana alevin başlatılması, içerideki ışıkların kontrolü, arama kurtarma bölümündeki duman, havalandırma ve ışıkların açma kapama kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bu noktada aynı zamanda hem el kumanda cihazından hem aynı zamanda da bilgisayar üzerindeki, e, operatör arkadaşımızın vasıtasıyla da içerideki sürekli olarak iki emniyet sistemli olarak, yani iki gözlemci olarak her daim yangın eğitimlerini gerçekleştirmesini sağlıyoruz. Bu el kumanda cihazlarını herhangi bir a-, acil durumda başına bir iş geldiğinde direkt basıldığı anda hemen o alandaki emniyet sistemleri devreye girer. İçerideki havalandırma sistemlerinin çalışması, ışıkların açılması ve duman ve diğer yangın alanlarındaki tüm ekipmanların kapatılarak güvenli hale gelmesini sağlamaktadır.